Bundan tam bir ay önce on beş Temmuz'da asker kılığına girmiş FETÖ'cü cinayet şebekesi Türk milletine, devletine ve demokrasisine savaş açmıştır. Milletimiz meşruiyetini, milli iradesini ve egemenliğini korumak için topyekün ölümü göze almış ve darbecileri mağlup etmiştir. Demokrasi talep eden diktatörlere, askeri darbelere, vesayetlere karşı direnen halklar için bu direniş ebedi bir ilham kaynağı olacaktır. Müttefiklerimizin bu darbenin üzerinden bir ay geçmesine rağmen Türkiye'yi ziyaret etmemiş olmaları şaşkınlık vericidir. Avrupa Komisyonu'nun ve yetkililerinin paylaştığımız ortak demokratik değerleri savunma konusunda Ankara'dan bir ses yükseltme dürüstlüğünü göstermelerini beklerdik. Müttefiklerimizden bugüne kadar tapındıkları demokrasiye FETÖ sahip çıkarak FETÖ terör örgütünün milli iradeye ve demokrasiye karşı darbe teşebbüsünü ve terör saldırısını lanetliyoruz. Türk milletinin, halkının ve demokrasisinin yanındayız cümlesini kurabilmesini bekliyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.